Hep üst üste binmesi mesela kader çizginin şu şekilde. Yani zincir gibi görülüyor aslında ama pek zincir de denemez. Şöyle çok ince. Sonrasında zaman zaman belirlenen bazı çizgiler de var ince ince böyle. Ama hep yani orta yaşlara kadar katılan çizgiler de var tabii. Bunlar da iyi hayatına girecek kişiler veya bir aşk evliliği ihtimali veya alacağı desteklerle bağlantılı okunabilir. E, bakın da zincirli bir durum var. Tabii bu çizgiler paralel çizgiler olsaydı birbirine çok daha iyi durumda olabilirdi her konuda. Ama bu tabii ki bununla ilgili etkiler ne olabilir mesela kader çizginin böyle kesişmesi? Kader çizgimiz neydi? Kişinin yaşam yolundaki ilerleyişi, kişisel gelişimleri, kariyeri, yani şansla parayla ilgili konulardaki durumunu yansıtıyor, yansıtıyor bize. Böyle kesişmelerde büyük değişimler olabilir hayatında. Yani değişim noktaları, dönüm noktaları olabilir. Bazı şeylerden vazgeçme. Umarım mesleğini yapar. Mezuniyetiyle bağlantılı işlerle de uğraşır. Yani böyle etkiler de yaratabilir. Yani mezun olduğu şeyi yapmama gibi. Aslında burada olumlu olan güçlü Merkür özellikleri ben kolaylıkla pes edeceğini bırakacağını düşünmüyorum. Bir emek verdiyse. Çatışma ve zorluk dönemleri olabilir. Bu içsel çatışmaları veya dış etkenlerle bağlantılı bazı durumlar olabilir. Ama çözümü de nasıl sağlayacaktır? Kendi kişisel gelişimleri veya bazı dış koşulları değiştirme, dış etkenlerdeki etkiyi azaltmayla bağlantılı olarak çözümler ortaya koyabilir. Birden çok deneyim olabilir hayatında böyle kesişmelerle çizginin. Kendisine etki gösteren birçok insan olabilir hayatında. Olumlu olumsuz etkiler olabilir, katkılar olabilir. Bazılarından da kısa sürede hayatına bulunup ve çıkabilirler. Ve bunlarda bazı kayıplar olabilir. Bazen de çıkmaları iyi olabilir hayatından. Dış etkenlere çok fazla maruz kalma anlamına gelebilir bu. Zaten ince kader çizgisi olduğu zaman başkalarının yönlendirmelerine de kolaylıkla açık olma anlamına gelebiliyor. Kendisi çok zeki birisi, dominant birisi ama zaman zaman başkalarının fikirlerine de kapılma gibi durumlar olabilir tabii ki. Bunlara da dikkat edecek veya onların yönlendirmelerine açık. Bununla beraber tabii ki her zaman iyi fikirler alabileceği akıl hocaları da olabilir hayatında. Yani onlardan da fayda görebilir. Böyle bir avantaj da sağlayabilir kendisine. Kendisi zaten bilge bir insan olma yolunda ilerliyor. Ama bu erken dönemlerde dediğimiz gibi üst seviye insanlardan fayda görebilir ve bunları hayatında olumlu şekilde kullanabilir. Yani çok böyle belirsiz, istikrarsız bir durum yok. Yani fotoğraflarda böyle görünüyor bunlar. Yani biraz daha iyi olabilir bu çizgilerin durumu. Özellikle yine hayatın en tecrübeli dönemlerinde çizgiler düzelmeye başlıyor. Mesela şu dönemlerden itibaren. Bir otuzdan sonra şöyle katılan çizgi. otuz öncesi biraz bir durumlar var. Ama sonrasında çizgiler daha istikrarlı ve diğer çizgiler de beliriyor. Yani otuz yaşına kadar şu süreçler değişecektir. Şu dönemde de zaten ne kadar başkalarından fayda görünürse, görürse veya hayatında bazı tecrübeler edinirse insanlarla ilgili olumsuzluklar da olabilir. Bunlar tecrübeler sağlayacaktır kendisine. Stresler de var tabii ki, görüyorsunuz dönem dönem hayatında. Bunlar zaten birçok kişide var. Yani bakıldığında önemli olan burada ana çizgileri pek kırmaması. Önemli olan bu. Tabii kaygılı durumları da var. İç Mars'tan gelen bazı çizgiler böyle akıl çizgisine de karışıyor. Kaygılı, stresli, zihinsel stresler de yaşayabilir dönem dönem.
Bunlarda da çok fazla etkilenmemesi gerekiyor aslında. Şöyle baktığımızda yine üçgenlerin burada olması, yine spiritüel yetenekler, yatkınlıklar, ilgi zaten var. Çizgilerin çift olması, özellikle orta yaşta çift görünüyor. Yani orta yaş sonrası otuz yaş civarlarından itibaren fiziksel olarak veya zihinsel olarak daha stabil durumlar olabilir. Özellikle birinci çizgi mesela o kadar güçlü değil, ikinci daha güçlü. Ee, zor süreçler olmuş olabilir. Özellikle hayatın başlangıcında çokça zincirli durumlar var, görüyorsunuz. Ee, yine bu istediği gibi her şeyin olmaması, yani bazı sıkıntılar yaşatmış olabilir kendine. Belki sağlığıyla ilgili veya aileyle ilgili bilmiyorum. Bazı durumlar varsa bunlar otuz yaş sonrasında daha iyi, daha güçlü gibi görülüyor buradaki çift çizgiyle. Sonra diğer çizgimiz de var burada. Üçüncü çizgi. Şurada da net görülüyor. Bunlar da iyi. Ve zaten otuz yaş sonrası yine burada kader çizgilerinin de daha net olması, yani bu istikrarsızlıkların da azalması yine otuz yaş sonrası. Yani biraz daha sabırlı olması gerekiyor ve beş yıl daha bu şekilde çalışmalarına devam edip ondan sonraki süreçte e, hasat zamanı gibi düşünülebilir. Hem iş hayatında veya özel hayatında da e, istediği zamanlar, en uygun zamanlar o yıllar gibi görülüyor.